Garip, kureba, fakir fukara genelde pazarda alışveriş yapar. Gel gör ki pazarda yürümek tam bir işkence. Denetleyen zabıta yok, belediye ilgisiz, pazar sahipsiz. Pazar yerleri en önemli alışveriş alanlarıdır. Düzgün olsa, düzenli olsa, rahat yürünse, ailece gidildiğinde insanlar birbirine sürtünmezse pazarlar iyidir. Ne var ki pazar tezgahını sürekli öne çıkarma derdinde olan esnafı denetleyen yok, kontrol eden yok, ortada zabıta yok. Battalgazi Belediyesi vurdum duymaz, umursamaz.
Abla zarar milyarı açtı. Patron Amerika'ya kaçtı. beş liraya seçin, beş liraya.
Bebek arabasıyla pazara giderseniz yandınız. Elinizde poşetler varsa bittiniz. Yaşlıysanız Allah yardım etsin. Hele bir de kadınsanız pazar yeri mezar yeri gibi olur size. Yürünmez yürüyesin, gidilmez gidesin. Daracık alanda tıkış tıkış, sıkış sıkış, işkence gibi alışveriş.
Gündüz Bey'in hurması, yerli yerli Gündüz Bey'in hurması. Haydi.
Bir kova meyveyi pazarda satan amca ekmeğinin rızkının peşinde. Garip, gureba, fakir, fukara genelde pazarda alışverişte ucuzluk peşinde.
Kendi malın mı?
Ha, benim malım amca.
He, çok iyi.
Ha, haydi.
Ne kadar getirdin buraya? Epey var mı?
Yok, iki kova getirdim abi. Daha yeni geliyor. Ha, dün derdi, yeni geldi.
Tabii bura çok dar. Bir de iyice daralttılar. Yani şimdi iyi. Bir de akşamüstü olduğu için çok kalabalık oluyor.
Ortayı da kapatıyorlar. Ondan sonra üç dört kişi yan yana böyle gidiyor.
İnsanlar zaten böyle hep rahat rahatlara yürüyoruz. Şöyle değil yani.
Vallahi zor abi biraz. İşte millet çok var, ona göre zor.
Millet geçemiyor baksana.
Kalabalıktır, yapamıyorum, dizlerim ağrıyor.
Gel gör ki pazarda yürümek tam bir işkence. Denetleyen zabıta yok, belediye ilgisiz, pazar sahipsiz. Zabıta arabası pazarın girişinde, zabıtalar eli arkasında, belediyede işkenceye dönüşen pazarın çok da derdinde.